Baba.
Oyna.
Hadi Berk. <laughs> Hadi. Aa, ah! Niye ısırdın Berk? Recep! Mıstık! Hadi oynamaya. Tamam. Hadi sen de. Hı.
Bu hafta cezalısın, bir yere gidemezsin.
Hadi.
Baban nereden almış bunu?
Nereden almış? Babamın arkadaşları hediye getirdiler. Marifet yaptırsana şuna. Kom Berk, kom. Kom, kom, kom Berk. Kom, gel. Aferin sana.
Hadi biz de gidelim.
Hadi. Ne dedin sen demin köpeğe? Berk ismi köpeği. Almanca'da dağ demek. Kom da gel demek. Vay be, köpek Almanca biliyor. Kendi bilse gene iyi. Bir gecede Osman'a da öğretmiş.
Kararımı verdim. Gidiyorum buralardan. Satacak neyim varsa sattım. Atımı da satacağım. Sonra da atlayıp trene gideceğim. Sensiz ne kadar yaşarım bilemem.
Gitmek çare mi Yakup? Her şeyi bir anda bırakmak çare mi?
Sen yanımda olaydın, dünyanın öbür ucuna bile giderdim.
Babam bulur bizi. Yaşatmaz ikimizi de. Biraz bekleyelim Yakup. Senden başka kimseye varmam. Eninde sonunda anam da babam da anlayacaklar bunu.
Anam babam kovdu beni. Bir topala verecek kızları yok onların. Çarem kalmadı.
Allah aptalı!
Benim suçum yok babacığım. Köpek evimize saldırdı. Hepimiz kaçtık.
Durup dururken mi saldırdı?
Evet, durup dururken saldırdı.
Taş atmış, dürtmüş, zorla belanızı aramışsınızdır.
Hayır babacığım, vallahi bir şey yapmadım. Ne olur dövme babacığım, dövme babacığım.
Ağam! Osman'ın suçu yok besbelli. Köpek kafayı bozmuş olmalı. Gayri sen bilirsin ağam.
Ne tarafa kaçtı?
Şey, ormana doğru.
Yarın tellal çıkartılacak. Köpeği bulana on lira mükafat verilecek.
Tamam ağam.
İyi ki kan çıkarmış. Kan çıkmasa kötüydü.
Hepimize saldırdı, kaçamadık ki.
Bu gece acısı diner.
Bizimki diner de Osman ne yapar acaba? Köpek kaçtı, çok da kıymetliymiş. Babası Osman'ın kemiklerini kırarmış vallahi nine.
Vah vah, yazık Osman'a.
Yazık ya, çok aradı sonra köpeği, bir türlü bulamadı ama.
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin! İlçemizin kıymetli iş adamı muhterem Haşim Bey'imizin Alaman kurt yavrusu köpeği kaybolmuştur. Köpek siyahi renkte ve orta boydadır. Ayrıca boynundaki kayışta ismi yazılıdır. Yerini bilen veyahut bulup getirene on lira. Evet, on lira mükafat verilecek.
Osman! Pişt, Osman!
Ne oldu? Hiç.
Babam öyle bir dövdü ki beni.
Nedenmiş?
Köpeğe eziyet etmişiz.
Benim babam boş verdi. Elini bile sürmedi. Dövmedi mi? Neden dövsün ki? Emir verdi, bulunacak.
Duyduk tellalı.
Geliyor musun Çomçalı geline? Neredesiniz?
Yetimin avlusunda. Ninesi yapacak çomçalı gelini.
Babam bırakmaz ki.
Verenin bir oğlu olsun, vermeyenin bir kel kızı olsun. Verenin bir oğlu olsun, vermeyenin bir kel kızı olsun.
Lan keratalar, inşallah duanız kabul olur.
Verenin bir oğlu olsun, vermeyenin bir kel kızı olsun.
Köpeği bulana verilecek mükafat on liradan yirmi liraya çıkarılmıştır. Ey ahali, duyduk! Ey ahali, bu çok kıymetli köpeğin bir an önce bulunması lazımdır. Ey ahali, duyduk duymadık demeyin. Ey ahali, duyduk duymadık demeyin. Aradan hayli zaman geçtiği halde Haşim Bey'in köpeği halen bulunmuş değildir. Boynundaki kayışta ismi de Alamanca Berk olaraktan kazılıdır. Duyduk duymadık demeyin.
Köpeğin kuduzlu öldürdüm ağam.
Ne? Öyle soylu, öyle cins bir Alman köpeği kuduz olamaz, olamaz!
Bana saldırmıştı ağam. Zor kurtuldum. Salyası akıyordu, öfkeden deli gibiydi.
Kim bilir neden, niçin öldürdün, sonra da korktun, hayvana iftira ediyorsun!
Kudurmuştu. Kudurmuş olanı bir görüşte anlarım. Yirmi yıldır kaç tanesini vurdum.
Bak görürsün, senin yanına bırakacak mıyım bunu?
Çoktandır yoksun ortalarda. Bozuksun, bir şey mi oldu?
Haşim Bey'le birbirimize girdik. Başıma bela olmasa bari.
Neden? Suçun neymiş?
Köpeğini öldürdüm. Kudurmuştu. Velakin Haşim Bey inanmadı bana.
Hakikaten kuduruk muydu?
Sana da mı yemin billah edelim? Basbayağı kudurmuştu.
Eyvah baba!
Ne eyvahı? Ne oldu?
O köpek, o köpek var ya, bizi hepimizi ısırdıydı.
Neyse üzülme. İyi paraya sattın.
Ey ahali! Duyduk, duymadık demeyin! Haşim Bey'in aranan köpeğinin kuduz olduğu anlaşılmıştır. Duyduk, duymadık demeyin! Köpeğin ısırdığı kimseler varsa derhal belediyeye gelmeleri hususunda emir vardır.
Baba! O köpek beni de ısırmıştı babam.
Arkadaşlar, şimdi belediye reisimiz mevzu ile alakalı izahatta bulunacaktır.
Hemşerilerim, mühim bir vaka ile karşı karşıyayız. Köpek kuduz muydu, değil miydi bilmiyoruz. Fakat öldüren avcı kuduzdu diye ısrar etmektedir. Öyle de böyle de olsa çocuklarımızın hayatını kadere bırakamayız.
Ne oluyor be?
Kasabamızda kuduz aşısı serum maalesef yoktur. Sıhhiye memuru arkadaşımız köpeğin ısırdığı çocukların aşağı kasabaya gidip derhal aşı olmalarını istemektedir.
Kuduz hastalığı, köpek ısırdıktan en geç on iki gün içinde aşıya başlanmazsa öldürür. Başka ilacı, başka hiçbir tedavisi yoktur. Çocukların o şüpheli köpek tarafından dokuz gün önce ısırıldıkları tespit edilmiştir.
Demek telaşa lüzum yok, üç gün vaktimiz var.
Hesabımızda herhangi bir yanılma olabilir. Bazı bünyeler zayıf olabilir. Çocuklarımız bir an önce yola düşmeli.
Tedavi süresince sabah gidilecek, akşam dönülecek.
Kim götürecek çocuklarımızı?
Binek atları ve bir vazifeli tahsis ederiz. Yalnız bir iki veli de çocuklarla beraber gitmeli. Sırayla bu işi yaparsanız işinizden de kalmazsınız.
Hey, yaşasın, gidiyoruz. Hey.
İlk gün ben götürürüm. Ötekileri de torunum kadar severim. Hepsine mukayyet olurum.
İkinci güne de ben talibim.
Gelemiyorsun, gelemiyorsun. Sen gelmiyorsun ya.
Recep! Ne var? Ne oldu? Nereye gidiyorsunuz? Aşağı kasabaya. Hem de atlarla. Başımızda da Ayşe nine. Niye ki? Köpek ısırdı ya bizi. Aşı olmaya gideceğiz. Beni ısırmadı. Biliyorum, Osman'ı da ısırmadı. Ben de gelemez miyim? Isırmış olsaydı gelirdim. Aklıma bir şey geldi. Gidip kolumu keseceğim. Sonra da köpek ısırdı diyeceğim. Yutarlar mı? Yuttururum ben. Sen kimseye söyleme. Tamam, söylemem.